Arkadaşlar selamlar. Hobi atölyesi kurulumunun da ikinci bölümüne başlıyorum. Aşırı bir rüzgar var. Ee, bir ufaktan başlayalım. Neler yapacağım? Şimdi bizim orta direkleri atmamız lazım. Kapının direklerini atmamız lazım. Bir de üstlerinden öncelikle şey yapmamız lazım. Öncelikle onların yerlerini bir açayım. Üst direklerini bir koyayım. Kapının kasa yerleri falan bir belli olsun. Ondan sonrasında e, yanlarından bir tuğla öreceğim ya da bims beton, hangisi uygun olursa onlardan örüp zeminine beton atma planım var. Bakalım hep beraber e, yolda yürürken bir şeylere gene karar vermiş olacağız. İyi seyirler.
Arkadaşlar ağaçların dışına vernikli ahşap koruyucu uyguladım. Hem dışarıdan hem yanlarından. İç kısmı zaten şeyde kalacak. Özellikle şunlarınki içeride kalacak ama ben fazla olanlarını sürttüm. Dış taraflarına da şöyle uyguladım. Sabahleyin de Ytong gaz beton aldım. Bunların ölçüleri altmış, yirmi beş ve on santim. Yani şöyle gelecek. Planlamam şu şekilde. Şöyle direkler arasında beyaz tuğla olarak bunları kullanacağım. Belki dışarıdan ince bir sıva yapacağım. İç tarafına sıva yapmaya bile gerek yok.
Kireç belki yapabilirim. Ya da toz oluyor diye üstünden bir şey geçebiliriz. yüz tane aldım. Maliyet için bu da not olsun araya. beş seksen tanesi nakliye dahil. yüz tanesini beş yüz seksen liraya aldım. Bir torba çimento. Bunlar zaten yirmi beş lira. Bir torba çimento aldım. Ağaçlarımızı bin sekiz yüz lira vermiştik. Şu ana kadarki maliyetlerimiz bunlar. Ha bir de vernik. İki kutuda vernik otuz beşten iki çarpı otuz beş yetmiş T L'de vernik için verdik. Çiviler vesaire daha önceki inşaattan aldığım elimde vardı, onları saymıyorum. Çatı tahtalarını, palet tahtalarını çaktım. Onları da henüz saymıyorum. Ee, çatı malzemesi de New Online. Benim şu diğer çatıda kullandıklarımın siyahından buldum. otuz iki T L tanesi, bayramdan sonra alacağım. Buraya tahmin ediyorum on sekiz tane gidecek ama ben yirmi tane alacağım. otuz iki çarpı yirmi altı yüz kırk T L. Nakliye alır mı almaz mı bilemiyorum ama ikinci masrafımız da olacak. yüz tane burayı kapatır mı? Zannediyorum kapatmayacak. Emin değilim. Ama şey yapacağım. Yani örebildiğim kadar yere kadar öreceğim. Sadece şu üst köşeleri, çapraz olan yerleri tahtayla kapatacağım. Aldığım tahtalarım vardı biliyorsunuz. Bu tahtaları alırken altmış tane de bir buçuk metrelik tahta almıştık. Hani bakın şunlar. Tanesi beş T L'den almıştık. O da hesabın içerisindeydi. Onlardan kullanacağım. Şu köşe bölümüne de şöyle bir tane vantilatör düşünüyorum. İçeride toz toprak olacağı için havalandırma amaçlı onu yapmam lazım. Bu tarafa düşünmüştüm ama bu taraf içeriye doğru, şimdi belki ön tarafında hayvanlara yer olacağı için orayı yapamayacağım. Bir sonrasındaki bölümde de kapıları yapacağım. Kapıların biraz genişçe ne oldu? Sebebi bakın şurada bir tane su deposu var. O su deposunun buradan aradan geçme hikayesi. Çünkü o tam bir sıfır beş genişliğinde enlemesini buradan çıkartıp şuradan kapıdan çıkabilmeli o yeri geldiğinde. O bizim için kıymetli çünkü. O taşınabilir. Birazcık da altlarına şey koyacağım. Çakıl taşlarından atacağım. Zemin sertlik sağlasın diye. Yutongları buradan işlemeye başlayacağım şöyle yukarıya doğru. Ondan sonra ta şu tepeye kadar gelmiş olacaklar. Tam tepeye çıkmadan öncesinde şu üstlerdeki şeylerin de ölçülerini alacağım. E, tahtaların. Şuraya da biliyorsunuz hani e, alın tahtası yapacağız demiştik ya. E, onların da çakma hizmetini yapacağım ki tam tuğla buraya kadar geldiğinde burayı belki kesmem zor olabilir. Gerçi dışarıdan yaparım o hizmeti muhtemelen. Çünkü buradan artık girecek yer kalmadı da dışarıdan böyle merdiveni koyup sağlıklı uzanabilirsem o böyle biraz daha şey olacak. Hobi atölyemizin kurulumunun ikinci bölümünü bu görüntülerle bitirmiş olacağız. Çünkü iftar da yaklaşıyor. Ben de biraz yoruldum açıkçası. Hava da çok sıcak. Bugün de şeyin Ramazan'ın son günü. Siz videoyu bayramda izleyeceksiniz. Muhtemelen ayın on üç on dördü gibi izlersiniz bu videoyu.
E, şimdiden bayram içerisinde olacağız. Tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum herkese. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.